Sanan maldır. Hayat yanlışlıkla mal dedim fakat lafları yediremezsen tut kendine avukat. Şimdi YouTube'dan vazgeç, başka hobi seç, adın unutulur er geç. Sahte D M'ler, D M D M'ler, D M'den gelenler çok sahte. Hayır olamaz. YouTube bitmiş. Hayır olamaz. Olmuş çöplük. Hayır olamaz. Ah YouTube, vah YouTube.
Susar mısın? Dislike attım. Hayır, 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 kalp attım. Belki de dönüp bir daha baktım. Sonra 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 bir like attım. Susar mısın? Dislike attım. Hayır, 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 kalp attım. Belki de dönüp bir daha baktım. Sonra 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 bir like attım.
Zorlama kadere, trip atma, trip atma, trip atma. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere, geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.
Winx Club gücü bizimle, kanatlarında ışıltılar. Şimdi gökyüzünde uçalım seninle. Kalplerimiz alevlenir biz birlikteyken. Şov başlıyor yakışıkları. Düşler gerçekleşiyor, bak yıldızın parlıyor. Gücünü göster bize.
Yeni geldik, bu sahne bizim, sana son verdik. Derim ama olsun, yapma kuzuyla bu kurdu karıştırma. Dur bir yeni geldik, bu sahne bizim, sana son verdik. Derim ama olsun, yapma kuzuyla bu kurdu karıştırma.
Nedir değişen, nedir dedirten? Yoksa ben mi tek bir başıma hep bir problem? Geri gel, yeniden, yeniden ama yine de Sağım solum yokuş ama yok yeniden, yeniden.
Gibi bakma, gönlüm üşüyor. Çatma yarın kaşlarını, içim el vermiyor. Sakla haydi gözyaşını, düşman seviniyor. Tek seferlik dünya bu, bir daha gelinmiyor. Üç günlük ömüre de dert tasa sığmıyor.
Gönlüm büyüktü, ben küçücüktüm. Çalıştım durmadan, aşka büründüm. İnandım, yılmadım, bazen üzüldüm. Hasta olsam da size mutlu göründüm. Çekmecemde saklı pembe günlüğüm.
Hayallerimi hep içine gömdüm. Gerçek oldu hepsi bugünlerde. Yenilerini ekledim güzelce.
Enes'cim dinle bak, veriyorum akıl. YouTube'u bırak, Twitch'e falan katıl. Üzgünüm bu biraz ağır oldu ama birazcık Ebru şallıyla takıl. Kaçışın yok, merhabalar Baturay'cım. Thumbnail'ları çalarak sınırı aştın. Aylardır merak ettiğim bir şey var. Son manitanı Metin ikide mi yaptın? Mervan anlat, kaç kaza yaptın? Kazadan sonra yanlış yola saptın. Umarım kızlara karşı tutumun motoruna yaptığın gibi değildir tatlım.
Küçük Mami bana diss mi atmış? Muhammed yorgun çünkü fazlasıyla gelişmiş. Şarkı fazla sana mami, tek bir punch'ım yetermiş. Direnmekten vazgeç, arkana bakmadan kaçacaksın. Beni ben olduğum yerde bile taklit edermiş.